Bugün 12 Haziran 2021 günlerden cumartesi, Grand Trekking Doğa Sporları Grubu Orhan Büyükbaş rehberliğinde İstanbul Şile bölgesindeyiz. Şu anda bulunduğumuz yer Akçakese. Buradan çizilen bir rotayla güzel bir doğa yürüyüşüne yolculuk yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Şile'nin Akçakese köyündeyiz. Yaklaşık 14 kilometrelik bir parkurumuz var. Akçakese'den başlayan yürüyüşümüz Kabakoz sahil, Akçakese sahil olmak üzere iki sahilden oluşuyor. Tekrar Akçakese köyüne dönerek renkli bir rotamızı gerçekleştireceğiz. Teşekkürler.
Eğrelti otları hem rengiyle hem de yumuşak dokusuyla arazi üzerinde güzel bir görünüm vermekte. Yeşil ve mavinin yer aldığı güzel bir rotada ilerliyoruz. Tabii ki suyun olduğu yerde hayat var. Adeta saray kamelyasında küçük bir mola veriyoruz.
Hayır canım, olmaz.
Düz bir yolda soluklanıyoruz. Açık alanda sıcağı hissediyoruz. Birazdan ormanın serinliğine dalacağız.
Çektim abi.
Bir de göğüs sonra.
Tamam.
Benim düşmez. Evet.
Ayağınız diken batmasın bakın da.
Sıkıntı yok ya.
Diken ucu mu? Dedikleri şey mi? Diken ucu bu değil. Bu değil değil mi?
Sen gel deriz biz Antakya'da.
Buradan daha dik.
Ben çok gittim Aydos'a, biliyorum Aydos'u.
Yine
Ben orayı biliyorum. Orası evim gibi. Benim eve 7 kilometre orası.
Murat abi, senin istediklerin burada, gel.
Kanarya sarısı renkleriyle katır tırnakları bölgeye ayrı bir güzellik vermekte. Ve nihayet ormanın serinliğine girdik. Bu konuda Metin arkadaşımız neler söylemek ister?
Vallahi yorucu, sıcak ama keyifli. Ortam da çok güzel, grup da çok harika. Keyifli.
Çok sağ ol, teşekkürler. Güzel bir patika bulduk.
Vallahi diğer söyledi bana onu da.
Yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Bunu sen ver onu sen.
Bir de kendisi bulmasa.
Tamam yarısını
Güzel bir güne daha veda ederken rehberimiz Orhan Büyükbaş'a teşekkür eder. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.